İlk Türk Devletlerinde devlet anlayışı. İlk Türk devletlerinde hükümdar olan kişi ülkeyi yönetme yetkisini gök tanrıdan almıştır. Kut inancı adı verilen bu anlayış doğrultusunda gök tanrı hükümdara ülkeyi yönetmesi için yetki vermiş ve bu yetki kan yoluyla ailenin erkek çocuklarına geçmiştir. Türk devletlerinde kut inancı doğrultusunda uygulanan veraset sistemi gereği hükümdarın bütün çocuklarının tahta çıkma hakkı vardır. Hükümdarın çocuğu olmaması veya küçük yaşta olması durumunda da hükümdarın kardeşinin veya kardeşinin çocuklarının yönetme yetkisi olduğu bilinmektedir. Bu durum yönetme yetkisinin tek bir hanedanlığın elinde olmasını sağlarken hanedan üyeleri arasında da taht kavgalarına neden olmuştur. Türk devletlerinin yıkılmasındaki temel faktör ise veraset sisteminin getirdiği taht kavgalarıdır. Türklerde Kaan ve ailesi kutsal sayılmış, Kaan'a ve ailesine ülkeyi yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılmıştır. Bu düşünceye rağmen Türklerde hükümdar, kral veya da Tanrı olarak görülmemiştir. Devletin temel unsurları. İlk Türk devletlerinde devleti oluşturan dört temel unsur vardır. Bağımsızlık, halk, teşkilat ve ülke olarak belirlenen bu unsurlar arasında sıkı bir ilişki vardır. Bağımsızlık düşüncesi Türklerde her şeyden önce gelmiştir. Bu düşünce doğrultusunda Türkler başka bir devletin himayesine girmektense yok olmayı tercih etmişlerdir. Bu özelliklerinin ön plana çıkmasındaki başlıca sebepler bozkır kültürüne sahip olmaları ve atlı göçebe hayat tarzını benimsemeleridir. Halk. İlk Türk devletlerinde devleti yaşatan ve Kaan'ı başarılı kılan unsurun halk olduğuna inanılmıştır. Bu doğrultuda halk devlet için değil, devlet halk içindir anlayışı hakimdir. Halk arasında sınıf ayrımı yoktur ve sosyal eşitlik vardır. Ülke, vatan ya da ülüş ilk Türk devletlerinde kutsaldır. Türkler özgür bir şekilde yaşayabildikleri toprakları vatan olarak kabul etmişlerdir. İlk Türk devletlerinde her boy bir boy beyinin başkanlığında sosyal, ekonomik ve idari bir teşkilata sahiptir. Bu boylar kendi istekleri doğrultusunda birleşebilirler, boyları bir araya getirip birleştirilen boy beyi tahta çıkarak kağan olur ve daha sonra devletin teşkilatlandırılmasına geçilir. Bu şekilde teşkilatlanmaya Boylar Federasyonu adı verilmiştir. Türklerin tarihte birçok devlet kurabilmelerindeki en önemli sebep teşkilatlanmaya verdikleri önem ve bunu çok başarılı bir şekilde gerçekleştirebilmeleridir. Türkler bilindiği gibi boylar halinde yaşayan atlı göçebelerdir. Bu nedenle her an düşmanla karşılaşabilecek olmalarından ve konar göçer bir hayat sürmelerinden dolayı belli bir plan ve program dahilinde hareket etmeleri gerekmekteydi. Bozkır hayatının getirdiği zorluklar karşısında hayatta kalabilmek için de disiplinli ve teşkilatlı olmak zorundaydılar.
Türklerin tarih boyunca değişik coğrafyalarda pek çok devlet kurmalarındaki temel faktör güçlü bir ordu sistemine sahip olmalarıdır. Türklerde ordu millet anlayışı egemendir. Türkler göçebe yaşayan ve bozkır kültürüne sahip bir millettir. Bu yaşamın getirdiği zorluklar, tehlikenin ne zaman ne şekilde geleceğinin belli olmaması ve bu süreçte gelebilecek saldırılardan korunma gereği gibi durumlar Türklerde savunma ve saldırı kavramlarının gelişmesinde etkili olmuştur. Kadın ya da erkek eli silah tutan herkes ailesini veya malını korumak için askerlik yapmıştır. Askerlik özel bir meslek olarak görülmemiştir. İlk Türk devletleri göçebe bir yaşam tarzına sahip oldukları için sürekli yer değiştirmekteydiler. Bu durumda at hayatlarında önemli bir yere sahip olmuştur. Atı hem göç ederken hem de savaşlarda kullanan Türkler özellikle savaşlarda at üzerinde ustalıkla hareket edebilmişlerdir. Bu durum da onlara hız katmış ve düşman üzerinde başarılı olmalarını sağlamıştır. Bu nedenle de ordularının en önemli kısmını atlı askerler yani süvariler oluşturmuştur. Ordu sürekli ve her an savaşa hazırdır. Ücretli askerlik yoktur. Ordu merkez, sağ ve sol olmak üzere 3 sistemli bir yapıya sahiptir. Türklerde onlu sisteme dayalı ilk ordu Asya Hun Devleti hükümdarı Metehan tarafından oluşturulmuştur. Türklerin en önemli savaş usulleri sahte ricat yani geri çekilme ve pusudur. Türklerin uyguladığı bu taktiğin tamamına Turan taktiği denir. Türk devletleri içinde Uygurlar Mani dinini benimsemeleri nedeniyle zamanla askeri özelliklerini kaybetmişlerdir. Kavisli yaylar, ıslık çalan oklar, kement, mızrak, kargı, süngü, kılıç kullanılırdı. Savunma silahları ise kalkan, zırh ve tolgaydı. Böri, Köktürklerde Kağanların en başarılı askerlerinden seçilen özel muhafız birliği askerlerine verilen addır. Şad, Kağan'a bağlı olan orduların başında bulunan komutanlara verilen addır. Yelme, savaş zamanında düşman ordusunun durumunu öğrenmek için gönderilen keşif koluna verilen addır. İlk Türk devletlerinde devlet yönetimi. Devlet yönetimi Kağan, Ayuki ve Kurultay olarak üçe ayrılır. Kağan, ilk Türk devletlerinde gök tanrıdan aldığı yetkiyle ülkeyi yöneten ve hakimiyetin temsilcisi olan kişiye Kağan adı verilmiştir. Kağanların yetkileri sınırsız değildir. Kağanlar töreye uygun bir şekilde ülkeyi yönetmek zorundadırlar. Kut, hükmetme, siyasi iktidar sahibi olma yetkisidir. Ülüş, pay, hisse, nasip ve kısmet demektir. Tanrı'nın Türk ülkesinde bolluk ve bereketi arttırması, Kağan'ın bunu adil bir şekilde dağıtmasıdır. Küç, güç anlamına gelir. Tanrı'nın Kağan'ın savaş yeteneğini artırıp onun savaşlarda başarılı olmasını sağladığına inanılmasıdır.
Kağan'ın görevleri: Ülkeyi ve halkı düşmandan koruyarak bütün toplulukları devlet çatısında toplamak, töre kurallarını uygulamak, düzeni sağlamak, halkı adil bir şekilde idare etmek, baskı yapmamak ve ekonomik açıdan halkı refaha ulaştırmaktır. İç veya dış siyaseti düzenlemek, savaş veya barışa karar vermektir. Savaşta orduları komuta etmek, elçiler göndermek, elçileri kabul etmek, devlet görevlilerini tayin etmek veya onları görevlerinden almaktır. Türk devletlerinde Kağan, Türk cihan hakimiyeti anlayışıyla hareket etmiştir. Hükümdar sembolleri: Ota, örgin, tuğ, davul, kotuz, kemer, kılıç, yay, kama ve kamçıdır. Hükümdar ünvanları: Han, Kağan, İdikut, İlteber, Yağbu ve Şanyü'dür. İkili teşkilat uygulaması. Orta Asya coğrafyası çöller ve dağlarla çevrilidir. Bu coğrafyada sınırlarını doğu ve batı yönünde genişleten Türkler çok geniş sınırlara ulaşınca devleti tek bir merkezden yönetmekte zorlaşmışlar ve Büyük Hun Devleti hariç devlet teşkilatı doğu ve batı olmak üzere iki koldan yönetilmiştir. Doğuda Büyük Kağan, batıda ise Yağbu unvanı ile Kağan'a bağlı hanedan üyeleri yer almıştır. Bu ikili teşkilatlanma hanedan üyeleri arasında taht kavgalarına yol açmıştır. Kağan'ın eşine Hatun ya da Katun unvanı verilmiştir. Hatun'un Kağan'a vekalet etmek, kurultaya katılmak, elçi yollamak ve elçileri kabul etmek şeklinde yetkileri vardır. Tin, Kağan'ın erkek çocuklarına verilen unvandır. İlk Türk devletlerinde siyasi ve sosyal yaşamı düzenleyen, yazılı olmayan hukuk kurallarına töre denir. Töreye Kağan dahil herkes uymak zorundadır. Töreler adalet, insanlık, iyilik ve eşitlik unsurlarına bağlıdır. İlk Türk devletlerinde adalet sisteminin başında Kağan bulunurdu. Adli teşkilat ise yargı adı verilen yüksek mahkemelerden ve adi suçlara bakan yerel mahkemelerden oluşurdu. İlk Türk devletleri içinde Uygurlarda ticaretin gelişmesiyle birlikte özellikle borçlar ve eşya hukuku alanlarında hukuk sistemi geliştirilmiştir.